Ee, Hasad-ı ümmeti, ümmeti Muhammed. Tabi Adem Aleyhisselam ümmeti var. Şit Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, her peygamber ümmeti var. Onların devrini insan, onların hitap ettiği kimseler, onun ümmeti. Ahir zamanı, bundan sonra peygamber gelmeyecek. Ahir zamanın ümmeti, elhamdülillah biz Muhammed Mustafa'ya ümmet olma şerefini kazanmışız. Cennetin diyor peygamberimiz e, böyle konuşurken en sona gelmişiz ama demiş Efendimiz buyurmuş ki cennetin üçte biri bizden ashabım çok üzülmüşler. Gece gündüz çarpışıyorlar, cihad ediyorlar, ne, susuz kalıyorlar çöllerde. Cennetin üçte biri bizdendir. Çok üzülmüşler sahabiler. Hayır üzüldük demiyorlar sakın ha. Bir şey demiyorlar peygambere. Onların böyle içten üzüldüğüne üzülüne hemen Cebrail Aleyhisselam gelmiş. Yarısı onlardan demiş. Yarısı onlardan demiş. Allah beni gönderdi. Yarısı bizden. Bakmışlar gene böyle birinci gibi bak üzüntü yok ama demişler şükür, elhamdülillah içlerinden böyle Allah'a şükür duyguları uyanmış. Onların bu şükür etmeleri karşılığında Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam bir daha göndermiş. Kalan yarısında bölüşecekler demiş. Böylece cennetin dörtte üçü ümmeti Muhammed'den olacak. Dörtte bir. O kadar kaç sene geçmiş, kaç bin sene geçmişse geçsin. Cennetin dörtte üçü ümmeti Muhammed'den olacak. Kainat Muhammed Aleyhisselam hürmetine yaratılmış. Allah da bizi onun ümmeti yapmış. Ne kadar avantajlıyız. Güzel peygamberimize ilişkiyi iyi kuracağız. Onun sevgisini kazanacağız. Cennete gideceğiz onun sayesinde. Şimdi e, zaten e, diyor bak dörtte üçü e, bizden olmuş oluyor. Allah'ın peygamber müminleri sev, ne kadar